Happy 4th of July!
Happy 4th! Happy 4th of July, motherfuckers!
Happy 4th of July!
Happy 4th of July.
Selamlar güzel insanlar. Ben Tugay. Bugün günlerden 4 Temmuz, yani 4th of July, Amerika'nın bağımsızlık günü. Şu an Newport Beach'teyiz, Kaliforniya'dayız. Bakalım Amerikalılar bu özel bayramlarını, günlerini nasıl kutluyorlarmış hep beraber görmeye geldik. Haydi bakalım. Şu an tam olarak Balboa Pier'ın oraya doğru gidiyoruz. <laughs> Şunlara bak, şunlara, şunlara bak. Burada 4th of July, yani bağımsızlık günü çok meşhur yani. Bizi nasıl Bağdat Caddesi'nde 29 Ekim'de bayağı hareketli bir yürüyüş düzenleniyorsa bunların bağımsızlık günlerinde de Huntington Beach, Manhattan Beach, Laguna Beach, Newport Beach, yani buranın lüks ve eski beldeleri burada çok fazla etkinlik yapıyorlar. Ve evler de denize yakın olduğu için ve insanlar da ailelerinden böyle bir kültürü olduğu için bu taraflarda, yani gerçek Kaliforniya'da, Irvine'da bu çevreler çok hareketli oluyor ve birçok insan geliyor. Şu an mesela burada evi olan insanlar da burada. Bunlar ama kiralayan insanlar da var. Aynı zamanda uzak yerlerden bizim gibi burada 4th of July'ı görmeye gelen birçok fazla insan da var. Onun için biz buraya geldik. Beyaz ağırlıklı Amerikalılar yaşıyor, eski Kaliforniyalılar yaşıyor ve burada sabaha kadar eğleniyorlar, aileleriyle keyif çatıyorlar. Akşam da burada herkes böyle sandalyelerini çekiyor ve gökyüzünü izliyor. Havai fişekler atıyorlar. Havai fişek gösterileri bitiyor. Burada ondan sonra ateş yakmaya başlıyorlar. Ateş yaktıktan sonra da gece yıldızları izliyorlar. Ondan sonra sabah herkes tekrardan işine <laughs> gidiyor, öyle söyleyeyim yani. Ama buralar keyifli yerler. Bakın bir tanesi hemen burada.
We're getting ready to hit the bike here.
Happy 4th of July!
Happy 4th of July!
Evet beyler bayanlar, geleli yarım saat oldu. Gördüğünüz gibi ortam cıvıl cıvıl. Arkadan güzel insanlar geçiyor. Yarından bisikletliler geçiyor. Gördüğünüz gibi insanların yüzünde ufak bir tebessüm, gülümsemeyle beraber 4th of July'ımıza, bağımsızlık günümüze devam ediyoruz. Amerikalılarla bugün bayramlaşıyoruz. Haydi.
Şu an gençler parti yapıyor, görüyorsunuz sağda. Hemen sol tarafında biraz sonra Görkem size gösterecek. Amerika'nın gençleri böyle ev kiralıyorlar. Bayağı içki alıyorlar. Bidonların içine içkileri dolduruyorlar. Mangalları yakıyorlar. Sabaha kadar oyun oynayıp içki içiyorlar. Ve genellikle kırmızı ve mavi ağırlıklı, yani Amerika'nın bayraklarında olan renkler, mayolar giyiyorlar. Ve böyle sabaha kadar eğleniyorlar. Şu an yürürken gözümüze çok tatlı bir şey çarptı. Bakın burada ufak bir kuş evi tarzında bir kitap evi yapmışlar. Burada diyor ki take a book, kitap alın, share a book ya da kitaplarınızı bağışlayın diyor. Buradan açıyorsunuz. İstediğiniz kitabı alıyorsunuz veyahut da kitabınız varsa fazla buraya bağışlayabiliyorsunuz ki insanlar geçerken sahilde güzel güzel kitaplarını okusunlar diye. Çok güzel düşünce. Aynen.
Oh, I slipped.
I never tried before.
Just try it out.
You sure?
You want to give it a shot? Yeah, go for it, man. Yeah. All right, now run away. What's your name?
I'm two guys. Like a one guy, two guy, yeah. That's my real name, bro.
So sick, dude. All right, look at the other. Just like look straight ahead and just try to walk. Yeah, if you want. Yeah.
So, turn my straight or?
Yeah, straight, yeah. And just look straight ahead. Yeah. Yeah! Got it. Yeah! That was sick. That was sick. Good job. Dude, that was fire, man. That was fire. Yeah, have a good one. Happy 4th.
Ben genelde boş günlerimde Newport Beach'e gelip genellikle ipin üstünde yürürüm arkadaşlar. En sevdiğim aktivitelerden bir tanesidir.
Kaç adım Tugay?
Ben bir 4 adım attım. Ya 4 seneden beri yaşıyorum. Her sene bir adım atıyorum işte. <laughs> Bakalım ne zaman <laughs> ipin sonunu gözleyeceğiz. Geliyor. Let's do it. Let's do it. Oh. Size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Burada bir warning sign var. Yani bilgilendirme, bir tehlike anında yapılması gerekenlerle ilgili. Kaliforniya biliyorsunuz bir deprem bölgesi. Burada okyanusun büyüklüğü de çok ciddi derecede olduğu için ve deprem bölgesi de fay hatları da okyanustan geçtiği için burada tsunami olayları yaşanabilme ihtimali çok yüksek. Hatta bununla alakalı birçok korku filmi var. Hatta şöyle deniyor. Kaliforniya bir gün sular altında kalacak. Yeni Kaliforniya Arizona olacak. Sular oraya kadar gidilecek deniyor. Öyle bilgilendirmeyi koymuşlar. Size de bunu ayrıca paylaşmak istedim.
Şimdi dondurma aldım. Burada vapur sırası bekliyoruz. Vapura binip diğer adalara gideceğiz. Orada inanılmaz etkinlikler var. Bakalım orada neler olacak. Şimdi Lex'in babasıyla buluştum. Bizi güzel yerlere götürüyor.
Kaç tane alıyor bunlar?
Bu abi maksimum iki araba alıyor. Kendine göre özel bir şeyi var yani. Yapısı var. Şimdi burası böyle ufak ufak adacıklardan oluşuyor. Bir okyanus var, sahil. Buraya geliyorsun. Burada da böyle etrafta hep marinalar var. Yani bir yerden başka bir yere geçmen için ya ufak köprüler var ya da ufak böyle teknelerle veyahut da feribotlarla geçiyorsunuz. Bizim de gideceğimiz yer bir tane otelin etkinlik alanı. Orada bayağı böyle işte food trucklar, yemek truckları var. Ve orada organizasyonlar, eğlence olacak. Akşam da bütün havai fişekler orada patlatılacak. Bu arada 4th of July'ın en önemli şeylerinden bir tanesi inanılmaz bir havai fişek gösterileri oluyor. Orada insanlar toplanma alanı orası olacak. Şimdi böyle bakın etrafa, arkaya. Herkes şimdi oraya gitmeye çalışıyor.
Hey, happy 4th of July.
Evet millet, şu an Balboa Island'a geldik. Yani Balboa Adası. Burası hemen Newport Beach'in yanında ufak bir ada. Bakın burada insanlar güneşleniyor. Bizleri de bekliyorlar. Burada genellikle Trump ağırlıklı, yani Trump'ı seven eski, nasıl söylesem size, milliyetçi ve biraz daha böyle konservatif dedikleri, yani geleneksel insanların yaşadığı bir bölge. Onun için etrafta çok fazla böyle işte Republican tarzı bayraklar falan var. İnsanlar da beyaz Amerikalı ama buraların hep eskileri, yani 50 sene, 60 sene, 70 sene önceden beri burada yaşayan insanlar. Onların da mahallesi.
Mesela bunların tutuculuklarını bizimkiyle kıyasladığın zaman nasıl bir şey var?
Evet. Ya
Konservatif dediğin zaman mesela.
bunlar çok milliyetçiler. Aşırı milliyetçiler. Yani yer gök Amerika diyorlar. Başka bir şey demiyorlar. İşte Make America Great Again. Allah Amerika'yı korusun. God bless America tarzı. Ya her şeyde Amerika'yı ön plana çıkartıyorlar. Genel olarak Amerika'da Amerikalıların yaşamasını istiyorlar ve onu savunuyorlar. Biraz hani işin içine ırkçılık da giriyor bazen ama genel olarak Amerika'yı ön plana çıkaran bir düşünceleri var. Böyle ve Amerikan yemeği mesela özel günlerde sadece Amerikan yemekleri yerler.
Yani
İşte steak yaparlar, mısır gevreği yerler, mısır yaparlar. Ondan sonra apple pie yaparlar veya da banana bread yaparlar. Kendi yemeklerine ağırlık verirler. Bizim biraz böyle Karadeniz insanına benziyor. Tatlı insanlar ama. Ama dini açıdan şeyleri yok. Çok dindar değiller ama dinlerine bağlılar. Mesela şükran günlerine çok önem verirler. Çok aile bağları güçlülerdir. Yemeklerini hep bir arada yerler. Bizim biraz Anadolu insanına benziyor tarzları. Ama Amerika'nın başka yerlerine gittiğin zaman, yani Republican olmayan başka liberal yerlerine gittiğin zaman orada ne anne çocuğu sallar, ne çocuk anneyi sallar, ne beraber bir yemek yeme saatleri vardır. Bunlar biraz da geleneksel İşte evliliğe önem veren, tek eşliliğe önem veren ve beraber aile olarak bir şeyler yapmaktan keyif alan insanlar. Ve Amerika'nın kültürünü korumaya çalışıyorlar, öyle söyleyeyim.
Evet, milliyetçilerin mekanına geldik abi.
Evet, şu an milliyetçi mekana geldik. Bakın orada bayraklar var. İnsanlar böyle yemeklerini alıyorlar. Buradan zıplayıp ondan sonra göllerine girip, oceanlarına girip keyif çatıyorlar abi. Bu kadar. Yani insanların evleriyle deniz arasında bu kadar 3 adımlık bir fark var. Burası Newport Beach.
Tugay, geleneksel olarak hot dog mu yiyorlar bunlar?
Evet, buyurun. Ha, bunların hot dogları çok meşhur. Hot dog ekmekleri var. Arasına sosis koyuyorlar biliyorsun. Arasına hardal, ketçap koyarlar. Muhakkak mısır pişirirler. Muhakkak steak yaparlar. Onun dışında bunların tatları var. Mesela pumpkin pie, işte bal kabaklı turta, banana bread, işte şeyle muzlu kek. Bu tarz böyle ana yemekleri var. Onları yapıp onları yerler. Ondan sonra şampanya içerler. Amerikan viskisini severler. İşte Tennessee, Kentucky bunlara bayılırlar. Traditional Amerika'nın geleneksel yiyeceği, içeceği ne varsa onu yaparlar. Mayolarını da kırmızıyla mavi antlı giyinirler. Sohbet ederler ve muhakkak bayrak asarlar.
Sen aldın mı kırmızı mayonu?
Ben kırmızı mayomu almadım. Ben siyah aldım abi. Ben arayı temsil ediyorum yani.
Bugün <laughs> üstünde Amerika'ya dair ne var?
Evet, çoraplarım var abi. Şimdi arkamda, hemen yönetmenimizin arkasında evler var. Evlerin karşısında da insanların kendi iskeleleri var. İskelelerin ucuna da teknelerini bağlıyorlar. İstersen sayın yönetmenim Görkem size ilk önce evleri göstersin hemen arkasındaki. Ondan sonra insanların teknelerine ne kadar yakın olduklarını da ayrıca gösteririz.
Hi, I'm Denise. We are on Balboa Island, which is right next to Newport Beach. A lot of people don't know. And I want to wish everybody happy 4th of July.
Thank you.
Happy 4th.
Happy 4th.
Bu arada Newport Beach'in en önemli restoranlarından bir tanesi. Hemen karşı Balıkçı Rıza var. Çok iyidir menüsü. Çok da eğlenceli bir yerdir. Çok merak ediyorum. İnsan kaç yaşından sonra şeytanlaşıyor? Hani böyle 5-6 yaşındayken, çok masumken sonra aradan böyle 5 sene geçiyor. Bir anda şeytanlaşıyorsun ya. Daha demin çocuk geldi. Siz ne yapıyorsunuz falan dedi böyle kamerada görünce. Biz dedik ki yani YouTube kanalımız var. Onun için video çekiyoruz. Aa dedi, YouTube kanalının ismi ne dedi. Hemen seni follow etmek istiyorum dedi. İşte ismini söyledim. Çocuk depar attı koşa koşa böyle yani hani o kadar heyecanlandı ki beni o YouTube kanalımı görmek için. Ya dedim ki yani bu çocuk 10 sene sonra sokakta görsek ha falan der geçer, anladın mı? Yani diyorum ki insan acaba kaç yaşından sonra şeytanlaşıyor? Yani ne oluyoruz da bu kadar, anladın mı? Bir anda birbirimizi takmamaya başlıyoruz veyahut da bu kadar sallamamaya başlıyoruz. O depar atan çocuğa ne oluyor? 10 sene sonra aa süper süper falan deyip seni 2 saniye sonra unutabiliyor yani. Öyle paylaşmak istedim sizinle.
21 Türk lirasına 250 gram buffalo tavuk, yaklaşık 300 gram kızarmış tavuk ve ayrıyeten yarım kiloda göğüs aldık. 3 tane sos aldık, 2 tane de su aldık. 21 birim verdik. Artık <laughs> siz yapın yani hesabını. Bayağı uygun yani. Şu an yavaş yavaş gün batımına doğru geliyoruz. Gün batımını çekmek için biraz sonra havai fişekler başlayacak zaten. Şimdi geldiğimiz yere tekrardan geri dönüyoruz. Bakalım Manhattan Beach'te bizleri neler bekliyor. Haydi gidelim. Biraz yorulduk. Çok yürüdük ya. Çok yürüdük abi. 5 kilometre yürüdük. Daha yürüyeceğiz. Feribota bineceğiz. Oradan da bisiklet veyahut da scooter bulup oradan devam edeceğiz. Daha çok yol var.
Sence ceza yemiş miyizdir?
Yani eğer vicdanlılarsa bayramda ceza yazmazlar diye düşünüyorum ama yazmışlardır. Önemli olan fazla yazmamaları yani. Yazsınlar ama şeyinde, adabında yazsınlar yani. Gençler şu an bir bara geldik. Size şu barı da göstermek istiyorum. Burası böyle klasik beyaz Amerikalıların takıldığı Newport Beach'te klasik standart bir Amerikan barı. Etrafı böyle 4th of July'da insanlar içki içiyor, böyle bilardo oynuyor, maç seyrediyorlar, marşlar söylüyorlar. Eğlenceli bir ortam yani.
Yeah. How many guys are you? Yes, sir. Happy 4th! Yeah, baby, let's go. We are the 4th.
Let's go, guys. Happy 4th.
Happy 4th. Happy 4th.
Happy 4th. Human.
What are you guys doing out here?
I'm just making YouTube video, bro.
Oh, yeah? Hell yeah. Hell yeah.
<laughs>
Welcome to New York. <laughs>
İnsanlar eğleniyor, çıldırıyor. Haydi bakalım, devam ediyor. Okay, can I have your name, sir?
Tom.
Tom. So, Tom, how are you?
I'm good.
Okay, so how long have you been living here?
In this place, about 4 years.
4 years?
Yeah, 4.
Wow, okay, Tom. So we talked with Tom before, guys, before we start to record video. But I'm gonna tell you something. He's so nice guy. Okay, Tom, please can you tell me how old are you? Because people will be shocked.
You gotta guess first.
<laughs> Yeah, so should I say, so how you look like?
You guess. You guess, I'll tell you the truth.
Okay, I'm gonna tell you, you are 35.
Close, but not, you're a little low.
Close?
A little low.
Higher or lower? Lower?
You're a little low.
Sorry. Like, okay, so 40?
Yeah.
40?
Over, over.
Over? Really?
Over, yeah.
42?
46.
46?
Yeah.
You are crazy. How? How come? How come just drink and enjoy it?
I just don't do it, man.
<laughs> You are watching.
I mean, there's one girl leaving the place.
<laughs>
You guys got the last girl.
So I like.
Video of the last girl.
<laughs> Yeah.
What the fuck? Come on.
Oh, yeah, I know.
Video of the last girl.
So what's the meaning 4th of July for American people?
What's that?
What's the meaning?
<laughs> Like, wait a minute.
So what's the meaning?
Wait, it's 4th of July. You can't be asking this kind of fucking question. I'll get all serious and shit.
Okay, what's the meaning 4th of July for American people? So why people are enjoying, why people are freedom?
Freedom. Freedom. Yeah.
Okay.
I got it. I got it.
Hey, what's
Where are you right now?
so we are at Newport Beach right now.
Okay, tell me more.
So we have
Tell me more. Tell me more.
two more new friends right now, you and her. So we are trying to go in the party.
And the party, where's the party?
<laughs> Party is inside.
It's at Stag Bar.
Okay guys, so what's the meaning 4th of July for you?
It means getting drunk.
Bugün çok güzel bir gün geçirdik Newport Beach'te. Bütün Amerikalılara, bütün herkese iyi bayramlar diliyorum. Happy 4th of.
Hold me like you go, 'cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again.